Beyler saat sekiz buçuk Edirnekapı Kuş Pazarı'ndayız. Şimdi öteki tarafı da göstereceğim insanları. Şöyle göstereyim. Pazar yeni yeni toparlanıyor, fena değil. Şimdi başlayacağım çekime. İki part yapacağım arkadaşlar. Hafta içi de birini yayınlarım çarşamba falan. Şimdiden iyi seyirler. Bir like tuşuna abone ola basarsanız sevinirim.
İşte güller
C sıfır sarı keşmir yok.
Aynen. He?
Kara keşmir kuyruğu beyaz var.
He, evet evet. Aynen.
İki gün önce oradaydım. Güzel kuşlar var yani. Çok. Çok güzel müsevetler falan getirmiş.
Para, para açıyor.
Ne söyleyebiliyor musun? Bir tane kuşu diye getirme parası sadece bin beş yüz lira. Amına koyayım kaça satıyorsun?
Hayırlı işler. Abi bursalar ne kadar?
Takım bin üç yüz lira var abi. Akkuyruk tek dişi dört yüz lira.
Hangileri takım? Bu dişi mi?
Bu dişi. Bunlar takım.
Altına ot da koydum. Ot. Şuradan. Ot koydum kirlenmez.
Otu yeniledi değil mi?
He?
Otu yeniledi.
Dur, bir devirdim çayırdım. Yok vermem onu.
Belli mi?
Ver sen
Bir şey yapacağım diye uğraşma. Al al git.
Sana ver.
Abi kelebekler ne kadar? Kelebekler ne kadar?
Karabaşı beş bin lira.
Evet, evet. Beş. Beyaz?
O da, o da beş bin lira.
Bangoya ne diyor?
O iki milyar. iki milyar bango.
Abi ne kadar bunların fiyatları? Bağdat mı oluyor? Ne bu?
İşte bu tanır benim bu yeri.
beş yüz liradan başlıyor, bin liraya kadar çıkıyor.
Tane mi? Tane değil mi?
Bunlar çok pahalı.
Vallahi bak.
Ama var ya bu kuşu yakalamış abi. İki ay boyunca yakalamış. Bize geldi. Tavuk gibi. Başka yerlere yeltenmeye başlayınca ben dedim tamam.
Yeter yeter. Mustafa canımdır benim.
Şu bıyıklıya ne istiyorsun?
Vereceğimiz para, o verecek Buna mı?
Şuna ne istiyorsun? Ha?
üç yüz lira istedim abi ona.
Erkek mi dişi mi o?
Dişi.
Kanaryalar ne kadar? Evet.
bin iki yüz.
bin iki yüz lira tek. Ne onun cinsi?
Bu erkek.
Bunlar ne kadar?
Yarısı yok. Bunlar yedi yüz elli. yedi yüz.
Üstad ne kadar papağanlar?
altı yüz elli.
Papağanlar ne kadar?
altı yüz elli abi.
Tane.
Tane.
Bunların ikisi mi altı yüz elli?
Evet. Tepelidir onun.
Bu aşağıdakiler ne kadar abi tane?
üç yüz lira.
أنا عندي طيره بيضة مرقعه وركبتها فحل كناري أبيض بتاك، طلع واحد أصفر واحد أبيض. شو هيك؟
كون بياتي.
شو المنيكين؟ كمان عم تمنيك علينا بالبيت. المنيكين فحل أبيض طيره بيضة مرقعه مرقعه أسود. واحد أصفر واحد أبيض مرقع.
والله بقولوا لي شباب انه ال- شو اسمه، اللهم صل على النبي، الحبة الخشنة والله ما بتزال.
Abi et tavuklarına üç yüz elli mi dedin?
Hı hı. Onlar dört kilo. Bunlar iki buçuk kilo.
dört kilo, iki buçuk kilo, yüz yetmiş lira bunlar.
Horoz beş yüz lira, o altı yüz lira.
O horozun bir şeyi var mı? Cinsi var mı? Neydi o?
Sussex o.
Seks. Ötekisi köy mü?
Mavi ya köy. Mavici yani.
altı yüz lira. Abi senin mi? Fiyatı ne bunun? bin beş yüz. Şuna ne istiyorsun abi? üç bin. Bu beçler ne kadar abi? Tane iki bin. Takımı. Şunlar ligorin mi oluyor? Onlar ne kadar abi?
Dur be abi, sesin, sesini duyamadım. Bir daha söyler misin abi?
Büyük büyük olanlar var ya, onlar yumurtuyor.
Tamam. Tamam, onlara ne istiyorsun?
O dört yüz elli dört yüz olur. Bunlar da bu herif bak, yalka bak. Bunlar da az kaldı yumurtlama.
Onların daha var. Biraz daha.
Genç daha güzel.
Ha.
Abi o işte bunlar hep genç.
Abi bunun cinsi ne?
O denizli abi.
Kart bir horoz mu bu?
Yok normal. Denizde baksana.
Bayağı bir baba yiğit mi?
Abi güzel olur.
Bunlara ne diyorsun abi?
Tane üç yüz olur bu hariç.
Tane üç yüz küçükler. Büyük.
Bu böyle bir değil zaten.
Ha, senin değil.
Genç var, takım iki bin lira.
Şunlar mı? Takım iki bin lira. Abi sen nerede bakıyorsun?
Benim yerim Esenler'de.
E sen nerede bakıyorsun? Bunların cinsi ne oluyor abi?
Ne ya? Onlar Trabzon kukulisi.
Trabzon gugulisi. Bunlara ne diyorsun peki? Bir horoz iki tavuk üç bin lira. Burada da mı Hint var? Hint mi bu tavuk?
Tavuk Hint. İsveçlerin yavru alın biri İsveç, bunun yavrusu. Öbürleri Astrolog, şu bu değişiyor.
Ha, altına mı sürdün?
Ee, anne Hint. Evet. dört bin lira.
Abi ispençlere ne diyorsun?
Abi takım iki bin lira.
Takım iki bin lira ispençlere. Bu tavuğa ne istiyorsun? Hint'e?
Tek tavuk bin beş yüz.
bin beş yüz. <clears throat> Bu ispençler de senin değil değil mi? Yok. Şu saat horoz ne kadar?
dört yüz. Hocam horoz beş yüz lira.
beş yüz. İspençlere ne istiyorsun?
Orada bin lira da var abi, beş yüz lira da var. Değişiyor fiyatları. Bize koşinler var.
Şu siyah beyaz ne kadar mesela?
bin lira. Tavuklar orada bin lira.
Tavuklar bin lira.
Horozlar beş yüz lira.
Şu tavuklar?
altı yüz lira.
altı yüz lira tavuklar. Bunlar ne kadar abi?
Bunlara takım bin lira. Şey takım diyorum, tane bin lira bunlara.
Tane bin lira.
Evet.
Bunlar zibrit diye mi geçiyor?
Bunlar Japones.
Japones.
Serema Japones.
Ne kadar çeşit oldu ya.
Var da önceden de var.
İşin içinde olmayınca iyice kafa karışıyor. O
Takım dedim baştan sevindik biz de ama ben de dedim olmaz yani.
eh.
Doğru, haklısın. Yine de uyguna veriyorsun. Bu paralara yok yani bunlar, bakmayın Allah.
Aynen.
Bu çok ses çıkaran kaç para?
He, o mu? bin lira tane.
Memlekette tavuğu vermiyorlar bir tane be. beş yüz altı yedi yüz lira diyor adam ha.
Ya adamlara söylüyoruz, adamlar diyor ki çok para diyorlar.
Uçtu.
İstanbul'da herhalde
Uçtu uçtu. Bilmiyor adam, bilmiyor.
kesecek mi Ramazan?
He?
Kesip yiyecek mi?
Kesip yemek için.
Nasıl çok ısırıyor.
Abi Hint'e ne diyorsun? Oradaki?
beş yüz lira olur.
beş yüz. Ördek?
Ördek de dört yüz lira bırakırım ördeği. Horozlar gelene uygun hocam.
Bir sebebi var mı?
Sebebi var. Öttüğü zaman millet rahatsız oluyor.
He.
Sebebi o.
Anladım. Bir de İstanbul'da mı bakıyorsun?
Bir de tabi
İstanbul'da sıkıntı var. Neresindesin?
Arnavutköy. Benim için sıkıntı olmuyor usta. Arnavutköy kocaman yer.
Ya oralarda biraz
Ama burada satışa geldiği zaman millet sıkıntı yapıyor diye o şekilde söylüyorum. Tabi bin lira diyen de var. Bin beş yüz diyen
o var tabii, beş bin diyen de var. O horoz genç mi?
hangisi?
Hint.
O bir gözü kör, bir buçuk yaşında. O bir gözü dövüşünde kaybetmiş. Yoksa normalde bunu dövüş yerinden alsan beş bin altı bin liradan aşağı değil yani.
Güzel, yakışıklı horoz ama.
Ne güzel olur. Normalde gözü kör olmasaydı beş bin altı bin lira aşağı alamaz onu.